Bir siyasi partinin kongresi için farklı bir şehre gidiyoruz. Ama benim planım kongreye katılmak yerine gizlice kaçıp şehri keşfetmek. Bakalım başıma bela almadan bunu başarabilecek miyim? Sabah erkenden otobüsümüze geldik. Şu anlık her şey yolunda. Harekete geçtik. Ufak ikramlarla sabahımız tatlandı. Kekleri yedik, keyfimiz yerinde. Dinlenme tesisine geldik. Ufak bir mola. Tekrardan yola devam edeceğiz. Size bir yolculuk hilesi veriyorum. Otobüsün durduğu dinlenme tesisinde tuvalete girerseniz on lira verirsiniz. Ama yan taraftaki benzinliğe giderseniz bedavaya girebilirsiniz. Bu da ufak bir kıyam olsun. Evet, Ankara'ya girdik. Çok kalabalık görünüyor.
Erzurum Ordu hoş geldin. Kahramanmaraş Pazarcı. Evet, bayrakları görmek. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım. Sefalar getirdiniz.
Artık yavaştan gitme vakti.
Merdiven başında boşaltalım. Bakın bu konu
Salondan uzaklaştık. Operasyon başarılı, kimseye gözükmeden kaçtık. Herkesin emeğine sağlık. Umarım istediğiniz gibi olur. Son görevimizi yerine getirip bayrağımızı dikip anıtımızı kuruyoruz. Selam verip gidiyoruz. Başarıyla kaçtık kongreden. Ankara'da ne yapılır? Aspava yemeye gidiyoruz. Yarım saatlik yürüyüş sonunda Aspava'ya gelebildik. Aspava'dan çıktık. Çok fazla şiştik. Biraz yürüyelim. Bir Ankara klasiği yedinci cadde. Evet, bayağı yorulduk ama son birkaç adım az kaldı. Yordu ama değdi. Ankara. Kafamıza taş yağıyordu. Artık dönüş saatimiz yaklaştığı için gara geldik. Sonunda trene bindik, dönüyoruz artık.